Öldüreceğim serseri, seni öldüreceğim serseri. Jody!
İstiyorum.
Hayır, şimdi yatamazsın. Baba kız oturup konuşmamızın zamanı geldi de geçti bile.
Zaman
Sonunda bir kömür yığınına dönüştüğünü gördüm. Kendi babam evde çıkan yangını söndürmeye çalışırlarken yanıp kömüre dönüşmüştü. Düşünebiliyor musun? Kendi ihtiyar babam.
Dedi bana.
Demek öyle. Ha? O bayana buradan çıktığım zaman oraya gideceğimi söyle. Anladın mı?
Peki efendim.
Randevuma geç kaldım.
Dışarı çıkıp kendime güçlü ve yakışıklı birini bulacağım ve onunla birlikte dondurma yiyip kasabada dolaşmayı düşünüyorum. Bence bu gece harika olabilir. Bunun için elimden...
Ben sana sahip.
Elimden geleni yapıyorum efendim.
Ama öyle görünmüyorsun. <laughs> Jody, bu geceki sohbetimden keyif almışa benziyorsun. Doğrudan yaşam devam ediyor. Benim işim bu. Ben neden yaşıyorum? Öldüğüm zaman ne olacak?
Büyük olasılıkla Mississippi'nin en büyük cenaze töreni seninki olur.
Beni korkutmaya çalışma.
İşimi bırakamam.
Evet, ama konuşmalıyız. Kasabaya gittiğimde komşu çiftliklerde biraz sorun çıkardığını duydum. İtfaiye teşkilatı senin yüzünden fazla... Jody!